çok fazla oynamam istendi balık. Uzun zamandır da video atmadığımızı fark ettik tabi. O yüzden fiz aldım buraya. Direkt first pick'ten ee, fiz videosu istiyorum moruk. Şöyle bir piklere bakıyorum rakipte. 3 tane AD carry var İnanılmaz. 3 AD carry almış rakip. Caitlyn, Wayne ve Nilah. Yani bu oyun late'e kalırsa patlarız abi. Late'e bırakmadan kapatmamız lazım oyunu. Bizde Ağustos kötü şampiyonlar var. Bakalım nasıl bir maç olacak arkadaşlar. Maça başlamadan bir like bir yorumunuzu alırım. Destekleriniz için de şimdiden teşekkür ediyorum. Bu arada hala kanalıma abone olmayan varsa abone olmaya Asya. davet ediyorum o arkadaşlarımızı. Meta'ya dair güncel videoları bu kanalda bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler destekleriniz için. Blue Pink Totem'le başlıyorum abi her zamanki gibi. Çünkü ben alt ormanda olacağım ve üst ormanda görüş üstünlüğü istiyorum. Karşıda Tapley'in ve'in var ee, ve karşısında Pantheon var. Pantheon öyle de o adamı ezmesi lazım arkadaşlar. Yoksa felaket alırsak Pantheon. Öyle de çok güçlü üstünlüğünü kullanıp alması lazım koridoru. Mitte dayana var, Jungle'larında ilah var. Ve botta da kentin var. Ya ha. 3 ADC normalde troll abi ama ha. Wild Rift'te şu an ADC'ler o kadar güçlü ki of bir canına kaçtı. Ne Flash adesine. yok dayananın. Abi normalde 3 ADC troll arkadaşlar. Her zaman için böyle olmuştur. Ama Wild Rift'de abi. Yani Jungle'da ADC mitası var. Ben anlamıyorum ya. Çok garip abi. Jungle'da support bile çalışıyor. Support hero'ları. ADC çalışmaz mı? Çalışır. Ya oyuna dengeleme şart arkadaşlar. Gerçekten onu kesebilir miyiz? Ya oğlum aşağı ölmeyeyim çok iyi. Güzel oyun. Dayananın flash olmadığını biliyordum ya arkadaşlar. O yüzden bu hareketi rahatça yapabildim. İşte bu oyunu takip ettiğimizden kaynaklı. Tek, tek ekran oyun oynanmaz. Beni gör beni gör beni gör flash attı. Kes bunu. Yattı aşağı. Out koyduk. Bu kadar abi bu oyun. Galio'ya bakın Galio'ya bakın. Sövüyor bize şu an. Kili aldım diye sövüyor. Oğlum Galio'yla kil alıp ne yapacaksın lan sen? Bana ister misin? Balık kil alırsa taşırım açık. Arkadaşlar ha. rahat olun. Tabi tek başına oyun potansiyeli. Balığın nerften sonra pek yok ama. Ya biraz desteğe ihtiyacı var. Yüzercesine. Takımdan da. derinliklere. Hasar ve tanklama <laughs> konusunda en azından. Yeah. Şimdi arkadaşlar iyi durumdayız yeah. bayağı. Artık oyuna üstünlüğümü yansıtma vakti. Bot lane oynarım. Oyna <laughs> bakalım. On onu satayım flash attı adam. <gülüyor> <gülüyor> Yat oğlum aşağı. Of. <laughs> ultisini de doğruladık flash attı Leon'a. Kett'in ultimi mi flash attı arkadaşlar orada yoksa refleks gösterip dayanaya bak. EM olmasa sıkıntı yaşayacağım burada. Kett'in ultimi refleksle mi flash attı arkadaşlar yoksa adama yetişmek için mi attı orada? Anlamadım ama eğer ulti attıysa harbi helal olsun. Oo. Ister 2 ve 2 yıl uzadı bizimkiler ve daha Nilah ve Vein olmadı yani. <laughs> olmadı derken ya. erken oyunda hasarları yok gibi bir şey arkadaşlar fazla. Oh. Güçsüzler yani itemle güçleniyorlar. <laughs> skill şampiyonlar. Hadi, Flash attı da yana direkt ulti atacağım <laughs> sandı da. Ultim yok <laughs> ki kullandı ultim. <laughs> Hadi saldıralım. Ulti atsam flash de kurtarmazdı. Adam direkt flash koydu beni görür görmez arkadaşlar. Ultim olsa atardım ama muhtemelen tabi. 3 kilim var rakibinin de 3 kili var. Rakiple eşit gidiyorum takımdaki yok. Galyonumun ikilini çaldım. Yukarıdan oluyor? Kahvecimiz oldu. Onu bari kes lan. Pantolonun güzel ölte. Hadi oğlum galiba yakalanın orayı. Abi Caitlyn'in ultisini niye doçlamadı orada ya. Çocuğu öldürttü Leona'yı. Leona'yı diyorum Sveyne. Kettin e. ultisini doçlasa ölmeyecek ya Sveyn. Free kill verdi boş boşuna. Vayne'i kesersen maç bizim arkadaşlar. Vayne Böyle son pikselden bir ulti. Yat oğlum aşağı, oha! Bitkinliği sonradan yedim. Bu kadar önde olmama rağmen hasarım yetmedi gördünüz mü? Son pikselden ulti attım adama. Ve bitkinliği de E'den sonra yedim arkadaşlar. Bitkinliği erken yesem hasarımın yetmemesi normal. Ama bu durum anormal moruk. Gidelim. Ne diyorsunuz Göz o işe? Yeah. Şu bluesunu çalar mıyım lan onun? Buna <laughs> bir smite atmadım. Geliyorum Sürün oraya. De. Aa, smite atmamış. Onu, onu satayım. Hayır. Neşe, ne Beynin bu? ne iş var burada? <laughs> Oğlum böyle bir şey yok. Bizimkiler or. Oh. Bizimkiler ejderha kesiyor yukarıda. Rakip top lane çıktı buradan ya. Hiç Neşeyle. beklemiyordum beklemiyorum. Neşemiz kaçmasın. Adam duvarın arkasında Burada beni bekliyormuş. Felaket Yüzeltme bir Ne oluyor orada? Ölme lan. <laughs> Yakalar mıyım onu? Gel oğlum Adın babana. Mı? O Vein nereye kaçtı? Vein nerede? Vein Wayne... arkaya mı kaçtı? Nereye kaçtı Vein ya? Neyse onu kovalamakla uğraşmaya gerek yok. Vein base atmış muhtemelen. Ee, nereye kaçtığını görmedim ama bizim ormana kaçtı herhalde. Şu Red çalıda falan mı? Base attı acaba bilmiyorum. O tekrar kessek. <laughs> <laughs> ya oğlum aşağı. Oha şattan veriyor arkadaşlar beyin. Daha yani dakika 7 nasıl olabilir böyle bir şey ya. Oğlum beyin bu dakikada böyle şattan veriyorsa bu adam late de bizim canımızı okuyacak. Sveyn'i durduracak hero'muz da yok. Mesela Sveyn'e karşı güçlü. Pantheon'a karşı da güçlü. Ee, Galio'ya karşı da güçlü. Bir tek Fize karşı güçsüz Sveyn. O da iyi oynarsak. Bunu görmek ister misin? Skatıl nerede? Bota geliyorum. Oyna o keyte. Of keyif direkt yok oldu. Marita da kimse görünmüyor. Nila gördüm. Nila gördüm. Bak ulti atarım buraya. Yemek vakti. <laughs> Yat oğlum aşağı. <laughs> Gel bakalım buraya. Vayne yok. Burada Pantheon buraya geldi. Sayı üstünlüğüyle burayı bilmeyiz <laughs> aslında. Buradan müttahabır açmamız lazım. Seri bir şekilde müttahabır açmam lazım arkadaşlar. Yakalayamaz ki. Şuradan bir eriğimizi yiyelim. Kuleye çok vuruyor Fiz. Tek boyuunu seviyorum arkadaşlar Fiz'in. AP bir heroya göre çok fazla vuruyor kuleye. O yüzden kule almanız gerekiyor Fiz oynarken. gel oğlum buraya. Eyvah eyvah Yakında eyvah. Beni gör beni gör beni gör. <laughs> Ananı <'ın> satayım. <laughs> Dayana da buraya gelmiş. Direkt onu satıp kaçacaktım biliyorsunuz mu aslında. <laughs> ya abi nereden geldiğini o adamın göremedik ki. Nehirde var ya bir totem olsa arkadaşlar. Direkt kaçıp gideceğim biliyorsunuz mu? Adam yes. körden geldi yani göremedik. Oyun sattık galiba burada biliyorsunuz mu? Takıma bakıyorum şöyle goldları çok düşük takımın. Ya normalde öyle de daha fazla ezmemiz lazımdı rakibi. Yetişemedim ulti atmak istemedim. Ejder çıkıyor. Şimdi arkadaşlar olay şu. Outscale denen olayın farkında olmazsanız abi. Late luzlarsanız uzlarsanız oyunu ve nasıl uzlayırız bu oyunu falan diye kendinize değişik değişik sorular sorarsınız. Bu oyun uzarsa kaybedeceğimiz kesin gibi bir şey. Yani rakip de AFK olmazsa veya işte Bilerek takımı sabote etmezse biri rakipten. Nina tuttu ulti. Son pikselden yedi ulti. Oğlum canı çok az Vayne'in. Ejderi al. Abi zonlayacak kimse yok mu takımdan rakibi? Canım azalıyor. Bak ejderi ben tanklıyorum. Çallı Ben de öldüm. Ya adamlar İngilizce o kadar belli ki arkadaşlar buraya. Kimse zonlamıyor yukarıya çıkıp. Hedef. Şattam yürüyor Nila. Abi bak burada ben de smite atamadım. Erik yemeye gittim yetişemedim yani ejderha. Gelene kadar ejder evide Erik yemeye geç gittim biraz. Erik yemesem o adam ultiyle beni keser. Ya saçma sapan bir oyun ya. Galil ulti atmamış fightta. Zonlamaya kimse çıkmıyor. Yakalayamaz ki. Adamların canı az oldu halde. Ya pite olin yaptılar bari. Yakala bunları. Hı, <gülüyor> <gülüyor> ya at oğlum aşağı. Herkes çatlam veriyor rakipten. İnanılmaz. Kuzgunlar bana ne getirmiş rakipte kimi kessem shutdown diyor arkadaşlar. Yani bu zaten olayı açıklıyor yeterince aslında. Takımın 20 kilo var. Onu benden amınım. O nilayı kes abi. Ne yapıyor o orada? Alo. Oh. Ölme ama sen ölmeyeceksin seninle işim bitmedi. Baronu almamız lazım da. Yakalayamaz ki. Pusu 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 <laughs> abi pusu. Veynul taştı. Uf <laughs> mahlamasın diye. Ah be gelmedi. Ultim boşa gitti 40 saniye yok ultim. <laughs> Barona giremeyiz. Rakip jungle yok ama Bizimkilerin tiplere bir baksanıza ya. Oynayışlar çok sıkıntı bizim oyuncuların. Şunu kesip çıksam. Dayana bir de bütün skillleri atmamı bekliyor. 3.5k gold da base atıyorum şu an. 3.5k gold base'im var. Ebedi küren bitti. Şapkanın yarısını tamamladım. Ben çok öndeyim ama takımda ıı, rakipten çok geride. Öyle bir sıkıntımız var. Artı bir de alçı geliyoruz. Rakipte 3 ADC var. 3'ü de iyi oynuyor. Bizde bir tane ADC var. Yemek vakti. Bunu kes bunu kes. Alo. Adımı. One shot attım. Vayne'i kes abi. Vayne ben Vayne Vayne guys. Daha, daha, daha yatın lan aşağı. Bu balık kimmiş lan böyle? Hard kere koyuyoruz maçı şu an. Yine şattan verdi rakip bu arada. Şuradan elikleyip döneceğim. Derinliklere. Çıkmayın oğlum geliyorum lan çıkmayın alo. Bir numara görmek ister misin? Geldim oğlum sakin olun. Oha ben öldüm. Leona buraya ulti. Yeah. Balon standladı. Onun satayım. Çaldırıyordum az kalsın. <gülüyor> <gülüyor> Çaldırsam oyun gitti. Zonya aldım. Son item. Rakibe bakıyorum. Kristal yansıtacağın mantıklı olanı bu rakibe. 3 ay AD <laughs> var. <değiştirdi>. Üçü de iyi da. Gel bakalım zamanı. <laughs> Abi. Beni görün, beni görün, beni görün, beni görün. <laughs> Zonya'dan çıkar çıkmaz standa da Leona benim. TP'ye geçtim. TP'ye geçtim. Çok zor oyun arkadaşlar. Çok zor oyun. Baron alıyoruz. Fight kaybediyoruz. Gün <laughs> tam kafadan. Pantheon hiçbir işe yaramıyor takımda. Pantheon var ya. Jinx ve Pantheon e bizi eksik bıraktı fightların hepsinde gördüğüm kadarıyla. Alev izleri var. TP atarım ama gerek yok TP'ye. Geliyorum abi oraya. Oğlum Leon'un Leon canı çok low base atamamış. O kesin abi direkt. Çok iyi. Gal ölçüsü gereksiz. Ama olsun bu. Milah keselim abi. Milah ne yapıyorsun lan sen? Yat lan aşağıya. <laughs> kes. Onu nasıl satayım Ne bastı çocuk? Gel gel gel. Bunu da kes. Bunu da kes abi. Gel bakalım. Oğlum bu adam beni kesecek lan. Şuradan ready yiyip geliyorum. Oyalı onu kanka. Sveen iyi tanklıyor da. Geldim abi. Beni, bana doğru kaçacaksın kanka. Daha Yat lan. Bu kadar basit bu oyun arkadaşlar. Çıkmasam ölüyordum bu arada burada. Gelincileri alalım hemen. Çok iyi oyun be. Oğlum oyunu var ya. Taşımak için her şeyi deniyorum şu an. Oyunu winlemek için her şeyi deniyorum şu an. Bütün tuşlara basıyorum arkadaşlar. Winlemek için. Bu oyunu artık kapatmamız lazım. Güzel bir fayda kapatırız. Full itemim. Şuradan ready alalım. Şimdi tekne teklemi yani nilah fokus yapmam daha mantıklı bence. Ha. Ha. Beni kantırlıyor nilah ama. Geliyorum. En çok da o. Of item uh. pasifimi aldı. Leona'nın oynayışa bak. Uzlu. Yani nilah taşıma potansiyeli en çok nilahta var. O yüzden nilahı teklemem lazım bir şekilde. Geliyorum. Gelin abi çok kadime iyi. gelin. Kadime gelin Geliyorum. takım. Ya. Kadime gelin mid push atalım. Bak rakip kötü pozisyonda şu an. Kademe gelin. Mid push'u atın abi. Mid push'u atın. Bak full item'i ben pushuyorum bir de. Ne mutlu. Oha Nilah 4 kişi şey engeç oluyor way, ve where? hiç canı gitmiyor. <laughs> Onu nasıl yok ettim adamı. Abi bu W'su ne Nilah'ım ya. Kesemedim. Yani Nilah'ın W'su beni kantırlıyor. Çok saçma abi. Kaybetti oyunu. Takım hiçbir şey yapamadan oldu. Oğlum Nilah 4 kişiye engel çatıp ulti attı. Çok iyi gördü pozisyonu eyvallah. Ama ne? o Nilah'ı Nasıl kesemiyor arkadaşlar o dört kişi? Bana bunu açıklayın lütfen. Nilah dört kişiye kafa atıyor tek başına. Ve canı gitmiyor artı herkese hasarlıyor. Jinx ultiyi kademe bile tutturamadı lan. Tuttursa çalacak biliyorsunuz mu belki de? Adam kalemi tutturamadı ultiyi kalem ulan <laughs> pit olduğu yerde duruyor şaka mı lan bu oğlum ben ne yaşıyorum bu oyun ya bana geliyorlar base koy base koy burayı pushladım bilerek çünkü buraya birini çektim şimdi gelecek var mı buraya Kuzgunlar bana. Üç kişi aşağıda evet Wayne geldi. Yüzercesine. Güzel rakibi eksilttik birini oraya göndererek. Belirlendi. Ha! İşlenme zamanı. Onu ila keselim. Evet, Zonya bastı. Bunu bana görmek ister misin? Uzlu derinliklere. Abi ila. Ne şeyle? Sonuna ha. hazırla. Ne mutlu. Oha. Arkadaşlar daha İlahi tek atamıyorum full item. Bak. Ultime zonya bastı ama E'ye maksimum masarını vurdum bekletip. QW combo yaptım. Artı bir düz vuruş attım. Ben beni kesti. Nasıl ya? Lose maç. <laughs> Oy, bu maçı hak etmiştim ya Bu maç Mesela luzlamayı hak etmedim arkadaşlar Ama Yeni sezon Harbiden sıkıntılı bir sezon Oynama hevesi Bırakmıyor bu olay 19-6-4 oyun kaybediyorum Skorlara bak bir tane pozitif skor Yok takımda Hepsine rapor. Evet arkadaşlar buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse kanalıma abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere hoşçakalın.